Kanalıma hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Bugün olağanüstü lezzetiyle bilinen yöresel bir yemek olan lor dolması tarifiyle sizlerle beraberim. Bu leziz tarif Dadaşlar Diyarı Erzurum yöresine ait olup bir Erzurumlu olarak da tarifi orijinal olarak sizlere aktaracağım. Bu enfes tarifi ister ana yemek isterseniz de ara sıcak olarak servis edebilirsiniz. Tarifin yapımına hemen geçmek istiyorum. Pilavı hazırlamak için ocağımızın üzerinde olan tencereye çeyrek çay bardağı sıvı yağ ve 2 yemek kaşığı tereyağı ilave edip yağ eridikten sonra içine kıydığımız bir adet orta boy soğanı ekleyip soğanımız pembeleşinceye kadar yağımızda kavuralım. Yağım eridi. İçerisine kıyılmış soğanı ilave ettim ve pembeleşmesi için arada karıştırarak yağımda kavurmaya başladım. Sevgili arkadaşlar, lor dolmasında kullanacağım bir bağ pazıyı daha öncesinde sirkeli suda beklettikten sonra yapraklarını hırpalamadan bol suyla duruladım. Bir tencere içinde de yaklaşık 2 litre su kaynattım. Pazı yapraklarını kaynamış olan suda çok az bekletip çıkardıktan sonra lavaboda üzerine soğuk su gezdirerek süzdürdüm. Saplarını keserek sarmak için hazır hale getirdim. Soğanlarımız güzel pembeleşince içerisine yıkanan bir su bardağı pilavlık bulguru ilave edelim. Üzerine bir su bardağı sıcak su, bir çay kaşığı tuz da ekleyip tenceremizin kapağını kapatalım. Kaynamaya başlayınca ocağın altını kısıp bulgur suyunu çekince ocağımızı tamamen kapatıp pilavımızı dinlendirelim birazcık. Dinlenen ve demlenen pilavımızın içerisine 2 su bardağı lor ilave ederek pilavımızla güzel bir şekilde iç harcımızı karıştıralım.
İç harcımızı hazır hale getirdik. Artık lor sarmalarımızı yapımına başlayabiliriz. Pazı yaprağının çıkıntılı damar tarafına harcı koyarak yaprak sarması sarar gibi saracağız. Büyük olan yaprakları da benim gibi ikiye kesip sarabilirsiniz. Sarma işlemi tamamlandıktan sonra bir fırın kabına tek sıra olarak dolmalarımızı yerleştireceğiz arkadaşlar. Tek sıra yerleştirmemizdeki sebep de fırına vermeden önce dolmamızın üzerine süt ve tereyağı gezdireceğiz. Daha sonrasında fırına vereceğiz. Eğer 2 ya da 3 sıra yaparsak dolmamızı eğer süt ve tereyağı eşit şekilde dolmalarımıza ulaşamaz ve pazı dolmamız istediğimiz lezzette olmaz. O yüzden tek sıra fırın kabımıza dizeceğiz. Belirttiğim gibi büyük olan pazı yapraklarını ben iki parçaya keserek yaprak sarması gibi pazılarımı sardım. Bu oldukça lezzetli yemeği yapmanızı, tatmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. İnanın çok lezzetli bir yemek. Sıcak olarak da ılık olarak da servis edebilirsiniz. Benim pazı sarmalarım bitti ve ben hemen bir fırın kabıma tek sıra olarak yerleştirdim dolmalarımı. Üzerine 2 yemek kaşığı tereyağı eriteceğim ve tereyağımı erimesi için tavama aldım. Tereyağım eridikten sonra lor dolmasının üzerine yarım su bardağından da az olacak süt gezdireceğim ve daha sonra erimiş olan tereyağımı da eşit şekilde dolmalarımın üzerine gezdireceğim. Önceden ısıtmış olduğum 170 derece fırında süt çekinceye kadar dolmalarımı pişireceğim ve daha sonra fırınımdan çıkartacağım.
Fırına verme aşaması geldi arkadaşlar. Fırınım ısınmıştı benim. Yine belirttiğim gibi dolmalarımızı fırınımızda içerisine koyduğumuz süt tamamen çekinceye kadar pişirelim. Ben dolmalarımı fırınımdan çıkardım. İçerisindeki süt tamamen çekmişti. İnanın şahane lezzette bir tarif bu. Yapın, sevdiklerinize afiyetle ikram edin. Kendiniz de afiyetle tadın. Hemen servis tabağıma aldım. Yanına isterseniz sarımsaklı yoğurt, isterseniz de sade olarak servis edebilirsiniz. Dediğim gibi sıcak ya da ılık da servis edebilirsiniz. Tarifimi deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki tarif ve videomda görüşmek üzere. Afiyetle kalın.